Aslında son derece teknik gibi görünen
Selamlar arkadaşlar. Türk
Zaten adam da ilk
fakat
polis
başta nerede var
oldukça
oyunu
çok almış adam.
pratik ve mühim
oynuyoruz.
Adam dışarıda
Bugün sizlerle birlikte
değerlendirmelerde bulundunuz.
Tabii iki buçuk almış.
Özellikle bir akademisyen olarak bu pratik değerlendirmeleri
Türk polis oyunu oynayacağız.
Kapak yapıyor, yanlış yapma.
sunduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, siz de kanalıma anında haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
Sağ olun katkınız için. Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican'a teşekkür ederiz. İyi akşamlar herkese.
Adam orada şey otuz lira bile değil aldı.
Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte polis oyunuyla birlikte bakın.
İçer burada otuz altı lira. Arada farkı var.
Birinci sayfa devam ediyor.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Değerli izleyenler, İtalya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a silah satışını iptal etti.
Hop.
Karar
İyi, güzel. Hoş.
Gerekiyor. A-Spor'u takip eden izleyicilerimiz bu konuşmada, bu görüşmede neler konuşulacağını önceden
Ya gördünüz.
Patates e,
biliyormuş.
Bana
Bugün bu bilgiler
mesela bir milyon liraya yazın
gerçekleri söyle.
ulaşınca bunu da anlamış olduk.
mesela beş milyon veriyor.
Başakşehir'in
Arkadaşlar ben de
Beş
İrfan Can için
şarkı
kilosuna beş milyon.
beklentisi on iki milyon euro artı sonraki satıştan
söyleyesim geldi. Ben
Güzel.
pay diyordum. Bu payında
çok ama çok özür
İki lira en az
yüzde yirmi
diliyorum.
Başakşehir'e.
olduğunu söyleyebilirim. on iki milyon euro artı sonraki satıştan yüzde yirmi pay. Başakşehir'in beklentisi bu yöndeydi.
Arkadaşlar ben
Fenerbahçe'nin
Ondan bundan sonra
azıcık
masaya oturduğu
e,
e, polis
teklif de sekiz milyon euro artı Deniz
pahalı pahalı satabilecekler mi?
olduğum zaman e, gezeceğim ben.
Türüç oldu. Fakat e, şunu da söyleyebilirim ki bu teklif on milyona çıkabilir.
Şuradan şöyle hızlı hızla gidelim mi arkadaşlar?
on milyon euro artı Deniz Türüç'e çıkabilir. Hatta çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu da belirteyim.
Bakın kaç kilometre. seksen, yüz yirmi hızla gideceğim neredeyse.
Fenerbahçe ile Başakşehir yöneticileri gayet olumlu havada geçen bir görüşme yaptı ve Fenerbahçe açısından bu süreç önemli, e, olumlu işliyor.
Dur dur. Hayır. Oha. Arabayı kırdık.
Yani Başakşehir tarafının da beklentilerini karşılama anlamında Fenerbahçe'nin ortaya koydukları çok daha memnun edici.
Bu ne be, Arapça.
O yüzden iki tarafta hem Başakşehir tarafı hem Fenerbahçe tarafı bu görüşmeden memnun ayrıldı bu anlamda.
Üf, kaza yaptık. Neyse.
Tabii şunu da hemen söylemek istiyorum. İnsanlar Fenerbahçe neden böyle bir atılım yaptı?
Hadi bas.
Neden Galatasaray'a karşı bir hamle mi?
Bana gerçekleri söyle.
Tabii ki işin bu tarafı da vardır. Sonuçta e, ezeli rakipler birbirlerinin her konuda yarışıyorlar ama asıl plan şu: Fenerbahçe'nin UEFA nezdindeki finansal fair play durumunda e, alabildiği kadar satma, satabildiği kadar alma zorunluluğu var.
O benzin. Aa! Arkadaşlar.
Yani bonservis harcaması için bu şekilde e, bir engel var önünde ve Vedat'tan gelen, Jailson'dan gelen, Zajc'tan gelen sene başındaki bonservislerin yarattığı limit e, bu transfer dönemiyle birlikte ortadan kalkacak.
Tüh ya.
Bu anlamda Fenerbahçe e, İrfan Can hamlesini aslında gelecek yıllarda yapacağı bir hamleyi öne çekme olarak e, değerlendiriyor ve bu yüzden bu hamleyi yapıyor. Tekrar edelim, bugünkü görüşmede Fenerbahçe masaya sekiz milyon euro artı e, Deniz Türüç teklifiyle oturdu. Başakşehir'in beklentisi on iki milyon euro artı sonraki satıştan yüzde yirmi paydı. Burada Deniz'in de tabii ki bir e, biçilen değer var. Fenerbahçe teklifini on milyon euroya çıkarabilir bir sonraki görüşmede. Başakşehir'le aradaki görüşmeler sürüyor. E, bugünkü görüşmede bunlar konuşuldu. Zaten kısa süre içerisinde yeniden Telefonla ve yüz yüze görüşmeler olacak. An itibariyle sürecin olumlu gittiğini söyleyebiliriz sevgili Mustafa Göksu.
Sevgili Ahmet Selim, çok teşekkür ederim katkılarından dolayı. E, Hamdi Hocam, Mesut Özil transferi ardından İrfan Can, bir taraftan lig bitince Avrupa Şampiyonası başlıyor. Orada önemli silahlarımızdan biri olacak. Başakşehir Kulübü'nün istediği rakamı söyledi Ahmet Selim. on iki milyon euro artı bir sonraki satıştan yüzde yirmi.
Yüzde yirmi.
E, Fenerbahçe'nin teklifi de on milyona kadar çıkabilir. sekizden ona çıkabilir artı Deniz.
Değil. Yani rakam büyük.
Abi neydi?
Yani bana göre çok büyük bir rakam. Yani Mesut'tan sonra böyle bir rakamı tekrar gözden çıkarması Fenerbahçe'nin bence büyük bir başarısı olur eğer katabilirse İrfan'ı.
Neydi?
Yani, yani Galatasaray bu, yani bu rakamlardan çok savaşamaz gibi geliyor bana. Bilmiyorum, Mehmet daha iyi bilir ama bu konuda ben sanki bu rakamlar biraz Fenerbahçe,
Şöyle direksiyon.
Galatasaray'ın son teklifi ama az önce dediğim gibi yani en son Fenerbahçe'yle görüşten sonra teklifimizi mutlaka duyundan önceki şu andaki masada Galatasaray'ın altı milyon euro artı satıştan yüzde elli pay.
Oo abi ya.
Bir de futbolcu var galiba.
Yok. Bu Ali, Ali, şey, şey Fenerbahçe'nin teklifinin aynısını söyledi çünkü sağ olsun e, Ahmet Selim Kul.
Şuraya gireceğim de.
Galatasaray tarafı da aynı kaynak bana Galatasaray altı milyon euro artı yüzde elli teklifte diyor.
Şöyle geçeyim. Bakalım.
Ama Galatasaray Fenerbahçe'yle görüştükten sonra lütfen bizim son teklifimizi duymadan karar vermeyin diyor.
Geçtim.
Fatih Hoca'nın bu akşamki açıklamalarıyla bunları birleştirdiği zaman Galatasaray'da sanki Ilgaz'ın az önce sözünü ettiği o Luyindama meselesi gibi bir farklılıkla ileriye taşıyabilecek bir teklife çıkar mı diye düşünmeden edemiyorum şu an.
Bakın arkadaşlar. Uf.
yani Galatasaray'ın yüzde elli pay istemesi tabii ki şey vermesi
Yok vermesin.
Bana gerçekleri söyle.
yani e, biraz yani bilmiyorum biraz değişik
Korkunç rakamlar.
Bu arada e, yani bu transfer hikayesine çok çok yakın birinden aldığım bir detayı da söyleyeyim.
şeyler, evet.
Fenerbahçe İrfan Can meselesinde Başakşehir'le şöyle bir anlaşma da yapabilir. Bu da masada e, diyor.
Sizde kalsın, seneye ben alayım.
Kiralık ben de bonservisini alıyorum.
Mal benim olsun.
Bana gerçekleri söyle.
Sezon sonuna kadar sizde kiralık kalsın Başakşehir'de. Hani Fenerbahçe'de nerede oynayacak konuşuluyor ya. Yeni sezonun başında bana gelsin.
O da o zaman satarım ben de.
Biliyorum.
Sezon sonu.
Kafamızı yoruyorlar.
Bana gelen de bilgi zaten oydu Mustafa.
Biliyorum.
Söylemiştik.
Aynayı
Evet.
Ee, sezon sonu için görüşüyor Fenerbahçe.
seviyorlar. Biliyorum.
Net.
Sezon sonu için olursa bu transfer yine Başakşehir'de İrfan yarım sezon daha devam eder.
Çünkü böyle bir oyuncuyu sezon devre arasında böyle bir oyuncuyu bu paraları getirirsen oynatsan bir dert, oynatmasan bir dert, yer doluyken.
Kaldı ki dört aydan bahsediyoruz.
Hangi takıma daha çok katkı yapar?
Mevcut e, orta sahalar düşünüldüğümüzde Galatasaray.
Evet. Galatasaray'a mı?
Evet. Mevcut yani. Şu anki mevcut kadro yapısından bahsediyorum.
Neyi orada halleder mesela?
Yani Belhanda'nın Belhanda'nın yapamadığı her şeyi İrfan e, halledebilir.
Yani
Sen sağ içe mi konumlandırıyorsun?
Efendim? Sol iç sağ iç fark etmez.
Sağ içe mi konum?
Yani sonuç itibariyle Taylan, Taylan'la beraber oynayabilecek pozisyon var.
Taylan'ın önüne konumlandırıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda
yani biraz daha
Taylan'ın önünde.
Galatasaray iki olacak.
merkez orta saha gibi.
Merkez, merkez tabii merkez.
Öne yakın merkez orta saha.
Üç tane e, forvet sekiz numarayla oynarmış gibi düşünelim onu.
İki oldu. Maçta.
Fenerbahçe'de
İşte Fenerbahçe'de e, Gustavo kesin olacağı için Yani muhtemelen
nasıl bir yerde? Mesela onun yanında mı olur?
Şu anda Gaziantep F K'de bir
e, Luis Gustavo,
Mesut
ile iki
İrfan ve Mesut'lu bir kurgudan
İrfan olur.
yenildi.
bahsedebiliyoruz şimdilik. Yani orada o dışarıda bırakacağımız adamlar da Ozan Mozan oluyor işte.
Dışarıda bırakacağın adamları söyle. Ozan, Ozan,
Yani
Evet arkadaşlar, bir
yani merkez için
böyle bir sıkıntı var.
sonraki videoda görüşmek
Pelkas.
E, yani e, öyle bir
dileğiyle. Bay bay.
Mert Hakan'ı sayma bile.
sıkıntısı var. Ha, veyahut da
Sosa yok bile.
Polis.
Yani
her